Mesela şey gibi düşünün, bir kanser hücresi var. Genetik yatkın bir ailede var bu. 3 nesil önce ortaya çıkmıştı. Her nesilde kanser çıkmaz ya. Ama da örneğin 3. nesilde çıkar. Ama bu demek değildir ki bu genetik olarak bir yatkınlık yok. Aslında var ama o 2 nesilde bu çıkmadı, diğerinde çıktı. Aynı şekilde bu duygu aktarımında da aynı şey geçerli. Yani o repertuardan gelen bir aile var ama bazısında, çünkü sadece o değil insanı insan yapan ve karakteri oluşturan, bazısında bu ayyuka çıkabiliyor, bazısında çıkmadan devam edebiliyor, repertuarında tutarak, bu majör bir sorun olmadan devam edebiliyor. Dolayısıyla da nesiller arası aktarılarak aslında devam ede geliyor. Bütün o çocukluk döneminden, hatta çocukluk döneminden önce, doğmadan önce o içine doğulan ailenin de kendi geçmişinden gelenler de kişinin bugününü doğrudan etkileyebiliyor.